Delikanlı, katı yürekli bir kızı sevmiş ve onunla evlenmek istemişti. Ancak kız, korkunç bir şart ileri sürerek, "Senin sevgini ölçmek istiyorum," dedi. "Bunun için de köpeğime yedirmek üzere bana annenin kalbini getireceksin." Delikanlı, tüyler ürperten bu teklif karşısında ne yapacağını şaşırmış, uzun bir tereddütten sonra hislerine yenik düşerek annesini öldürmeye karar vermişti. Annesi, belki de durumu fark ettiği için oğluna fazla direnmedi ve çocuk annesini öldürerek kalbini bir mendile koydu. Delikanlı, kızın isteğini yerine getiriyor olmanın heyecanıyla yolda koşarken ayağı bir taşa takıldı. Kendisi bir yana, mendilin içindeki kalp bir yana fırladı. Canının acısıyla ağzından "Ah anacığım!" sözleri dökülünce annesinin tozlara bulanan ve hala soğumamış olan kalbinden bir ses yükseldi. "Canım yavrum, bir yerin acıdı mı?"